AK Parti 8. Olağan Büyük Kongre delegeleri kongre öncesi bir araya geldi. Toplantıda konuşan İl Başkanı Şahin Talus, bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni yoktur. Bizde sadece adanmışlık vardır dedi.
Partimiz değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle tamamlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimize gönülden hizmet edecek kadrolar yetiştirmiştir. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrım yoktur. Bizde sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren ilçe başkanlıklarında %65, il başkanlıklarında ise %75 oranında bir değişim gerçekleştirdik. Bu değişim hiç kuşkusuz partimize yeni kan, can ve heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Türkiye Bilim ve Teknoloji Merkezleri Zirvesi'nin kapanış programında konuşan Genel Sekreter Doktor Hayri Baraçlı, "Bilimin peşinden koşan değil, bilimi üreten olmalıyız" dedi.
Zirve TÜBİTAK tarafından başlangıcından beri çok önemli ve her geçen gün yaygınlaşıyor. Biz de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak hakikaten yapmış olduğumuz hizmetlerle hem şehrimizde hem de bölgemizde farkındalık oluşturmak adına gayret içerisindeyiz. Tüm mesai arkadaşlarım da bu noktada hareket ediyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Tabii ki bizler bilimin peşinden koşmayacağız. Bilimi de aynı zamanda üretmemiz gerekiyor. Onun için TÜBİTAK ve son dönemlerde yapılmış olan çalışmalarla bilim üreten bir kuruluş haline geldi. Başta bakanımız olmak üzere emeği geçen TÜBİTAK başkanımıza ve tüm başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Tabii ki eş zamanlı olarak yerel yönetimlerde de bu etkinlikleri de bir şekilde arttırmak lazım. Onun için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanımız da daha önce de genel sekreterlik ve genel sekreter yardımcılığı da yapmış ve Kocaeli'nin dinamizm kazanmasına da büyük katkıları olmuştur. Onun için de bizler TÜBİTAK'la beraber bir entegre yönetim anlayışı içerisinde çalışmalarımızda hızlı devam edeceğiz. Ve bizler de bu çalışmalarımıza devam ederken belki de bilim merkezinin yenilenmesiyle ilgili de farklı projelere de imza atabiliriz. Bu bakımdan bizler de ekip olarak Kocaeli'nde birlikte belki farklı projeleri üreterek örnek bir şehir haline getirme gayreti içerisinde olacağız.
Kocaeli Gebze'de meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre fabrikada çalışan 49 yaşındaki Murat Yüzak 5 Şubat'ta evinden ayrıldı ancak geri dönmedi. Yüzak'a ulaşamayan ailesi kayıp başvurusunda bulundu. Yapılan soruşturmada Murat Yüzak'ın en son görüştüğü kişiler incelendi. Elde edilen bulgular doğrultusunda iki kişi gözaltına alınırken Yüzak'ın cesedi ise ormanlık alanda gizlenmiş halde bulundu. Emniyetteki işlemlerin ardından Gebze Adliyesi'ne sevk edilen şüphelilerden biri savcılık ifadesinin ardından serbest bırakılırken diğer şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan şüpheli şahsın savcılık ifadesine ulaşıldı. Şahsın ifadesinde Murat Yüzak ile birlikte bahis oynadıklarını, Yüzak'ın kazandıkları parayı kendisiyle paylaşmadığını anlattı. Bu sebeple tartıştıklarını söyleyen şahıs Yüzak'ı boğarak öldürdüğünü itiraf etti. Ayrıca cinayetin ardından Yüzak'ın cesediyle 1,5 gün boyunca araçta dolaştığını ve daha sonra cesedi ormanlık alanda bırakıp üzerini çalılarla örttüğünü belirtti. Kaza gece saatlerinde Kocaeli'nin Gebze ilçesinde Mevlana Mahallesi Soma Şehitleri Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre EAK idaresindeki 06 FD 1952 plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkıp kaldırıma çarparak taklattı. Kazada sürücü EAK, yolcular ÇMA, TS ile YK yaralandı. Yaralılardan sürücü EAK ve ÇMA Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne, TS ve YK ise Darıcı Farabi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kaza sabah saatlerinde Kocaeli'nin İzmit ilçesinde Bayındırlık Mahallesi Kurtuluş Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ÖA kontrolündeki 19 BF 824 plakalı otomobil ile YI hakimiyetindeki 41 F 8669 plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada iki kişi yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı.
Ben de fotoğraflarım.
Kocaelispor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, gol yemeden kazandıkları için mutlu olduğunu belirtti ve hedefi olan takımsanız bu kriterler önemli ifadelerini kullandı.
Çok zor bir maç oynadık. Özellikle bir haftada 3 tane maç oynadık. Belki biraz tartışılabilir ama hemen hemen aynı oyuncu grubuyla, aynı ilk 11 ile oynadık. Dolayısıyla çok fazla rotasyona gitmeyi düşünmedik. Yorulduğumuzda, düştüğümüzde değişikliklere gitme kararı aldık. O şekilde uyguladık bu üç maçı. Üçünü de kazandığımız için çok mutluyum. Özellikle bu maç çok zor bir rakibe karşı oynadık. Gerçekten içerideki dördüncü maçım buraya geldiğimden beri. Belki de bizi en çok zorlayan takım oldu içeride. Özellikle golü erken bulduk. Sonra oyunun üstünlüğü tamamen Çorum Futbol Kulübü'ne geçti. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. İyi oynadılar. 10 kişi kaldıktan sonra biz rahatladık ve oyunu kopartmasını bildik. Zor. Maçların hepsi zor. Kolay değil arkadaşlar. Özellikle bir haftada 3 tane maçı üst üste oynayıp üçünde galip gelmek. Gol yemeden galip gelmek de çok önemli. Hele ki hedefiniz varsa ve şu anda hedefseniz, ligin lideriyseniz rakipler açısından da daha zor maçlar. Bizim açımızdan da çok şükür üçünü de kayıpsız atlattık. Yolumuza devam ediyoruz. Oyuncu grubumu çok tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık.